Evet, Bodrum'un başka yönünü gösteriyorum şimdi. Görüyorsunuz suyu kaynak suyu gibi akıyor. İki günde bir arıyorum. Ya istisnasız. Burası Turgut Reis. Biraz önce yine aradım. Yine ilgileneceklerini söylediler. Bakalım ne zaman gelecekler. Şöyle ziyan olan, akıp giden suyu şöyle göstereyim size. Suyun altı, arabanın altı komple. Yani göl olmuş vaziyette. Görüyorsunuz. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Kazmayı, küreği alıp ben tamir edeceğim. Çünkü bu kadar patlak olamaz. Yani durum bundan ibaret. İnşallah birileri duyar da, duymayan kalmadı ama birileri bu olaya son verir. Yazık, günah.